Ne oldu abine?
Öldü.
Ramiz mi?
Anlatamayacağım şeyler var Eyşan. Benim de sırlarım var.
Ezel'in onları öğrenmesinden mi korkuyorsun?
Ne alakası var ya? Hiçbir şeyden korkmuyorum.
Eyşan! Cengiz!
O ne be?
Tamam gelme. Cengiz.
Cengiz karını dinle.
Eyşan delirmiş bu adam. O kadar uzun boylu değil. Ne oluyor ya?
Tamam Cengiz lütfen. Dediğimi yap, ben halledeceğim.
Ne kadar güçlüsün Eyşan. Tıpkı benim gibi.
Kimse senin kadar güçlü değil Kenan. İddian o değil miydi?
Babanla evi terk ettiğin günü hatırlıyor musun? Annenin intihar ettiği günü hatırlıyor musun? Bahar'ın ölüm anını hatırlıyor musun Eyşan? Şimdi de o kadar güçlü müsün acaba? Ezel'in ne bildiği değil, benim ne hatırladığım. Anlıyor musun Eyşan? Konuşmam için hatırlamam gerek. Kim otuz yıl intikam için yaşar? Kimseyi seviyor muyum ben? Kim böyle yaşar? Ben mi istedim böyle olmasını? Sen ne zannediyorsun Eyşan? Ben mi istedim böyle olmasını?
Abin mi? O yüzden mi?
Bir ailem vardı benim. O zaman Kenan Birkan değildim. Ben ne zaman Kenan Birkan oldum? İnsan kendini özler mi? İnsan kendini bu kadar özler mi?
Yapma. Yapma.
Kusura bakma Cengiz.
Sorun değil. Bize bir bardak takımı borçlusun.
Takım hem de.
Doğru adamı almışım işe. Benden kazandığın kadar benim için ne zaman kazanacaksın bakalım.
Var bazı çalışmalar o konuda.
Hoşça kalın.
D. D doğru cevap. D varım.
Ha o. Tamam. Harika.
Ee, anlat bakalım ne söyleyecektin?
Anlatacağım Eyşan. Anlatacağım. Ama önce işe dönmem gerek. Adamı duymadın mı? Çalışmak kurtaracak bizi.
Önce tek bir sır saklarsın. Önce bir gün için saklarsın. Sonra her gün aynı sırrı daha derine saklarsın. Sonra ortaya çıkmasın diye değil, sırf hatırlamamak için kendinden bile saklarsın. Kendine dersin ki, sevdiklerimi korumak için saklıyorum. Aslında kendini korumak için saklarsın. Çünkü kimseye söylemesen de her sırrın bir kurbanı vardır.
Bakıyorum yeni hobiler edinmişsin. Su var mı?
Sağ ol. Bıçak var mı?
Küçük bir kuş bir haber uçurdu. Ezel diye biri benim beraber çalıştığım adamın korumasındaki birine gözdağı vermeye gitmiş.
Nerede o küçük kuş?
Ezel deyince sevindim. O yüzden kimseye göstermeden ben yakalattım arsızı. Bir de ne göreyim? Sen misin?
Doğru diyorsun. Senin benimle işin yok. Hadi çöz ellerimi de gideyim canım.
Bu durumu lehime nasıl kullanırım diyordum. Cebinden bu çıktı.
Ne o?
Küçük bir kart. Vurkaç yazıyor. Kenar mahallede kıytırık bir bar. Ama tesadüfe bak. Geçenlerde bizi uğraştıran yer de orası. O zaman aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bıçak mı demiştin? Yok. Ama bu var.
Ee, şapkada var mı? Cengiz oğlum benim. Ben Kerpeten Ali. Sen o adamlardan değilsin.
Değil miyim?
Sen eline sopayı alacaksın, bir adamın kafasına savuracaksın.
Savurmaz mıyım?
O iş öyle filmlerdekine benzemez. Kırılan kemik sesi duydun mu sen hiç? Üstüne şapır şupur kan bulaşır.
Deme.
Gözüne kaçar. Adam ağlar, bağırır. Benim gibi bir adam bile nasıl haykırır biliyor musun?
O sopayla adam öldürebilmek için kötü adam olmak lazım. Ama önce adam olmak lazım. Toş bil gerek. Sana göre değil.
İnsanlar değişir be Ali abi.